Arkadaşlar sizlerin karşısına bugün Türkiye'de eskiden biz çocukken, bizim çocuklar bilmiyor ama sanal hayvan ya da sanal yumurta birçok ismi dolaşmıştı şehirlerde. Ondan bulduk Belçika'da. Allah. Ondan bulduk Belçika'da. Ve biz de bir deneyelim dedik bakalım. Çocuklar da merakını yensin, görsünler. Hani nasıl bir şey olduğunu. Aç bakalım bir görelim. Nasıl bir sanal hayvan ne çıkacak bir görelim. Ya biz çok eskiden hani çocukken diyelim. Biz oynardık, güzeldi ya. Oynardık derken zaten bir besliyorsun, bir de başka bir şey yapmıyorsun. Şöyle bir şey çıktı.
Her gün besliyorum.
Arkadaki kağıdını çektiğimizde hayvan oğlu hayvan devreye giriyor.
Başarılı.
Tavşan geldi şansımıza.
Hmm.
Evet.
Şimdi ne yapacağız?
Tavşan hopluyor, zıplıyor, bir şeyler yapıyor.
Bekle.
Tamam he hadi. Tamam he de.
Adı sıç. Geliyor. Gidiyor.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Bilmiyorum. Ha, geliyor. Ne yapacaksın?
Hiçbir fikrim yok ki, ben unuttum bununla oynamayı.
Basalım şuraya.
Dur oğlum bir bekle lan, hayvanı öldürme hemen anında.
Bilmiyorum ya.
Yemek veriyor.
Evet, gördüğünüz gibi yemek yiyor.
Yemek yedi.
Bir tane daha yesin oğlum. Dondurma mı yiyor? Ne yiyor lan bu?
Kek. Ekmek. Yok, çok fazla yedirtiyorsun.
Şimdi patlayacak ya.
Patlayacak.
Tamam oğlum, diğer şeyine bakalım ne varmış başka. Neyse arkadaşlar, çocuklar bununla oynar. Gördüğünüz gibi bir nostalji yapalım, bir eskilere dönelim dedik. Gördüğünüz gibi beğenmedin mi? <laughs> Şimdiki çocuklar bunu nasıl beğensin? Cep telefonunda binlerce oyun var. Bilgisayarda binlerce oyun var.
Doğru.
Tavşan bir oradan oraya koptu, koşturup zıplayıp duruyor. Umarım beğenirsiniz. Beğenen varsa, bu oyunu daha önce oynayanlar varsa yorumlara belirtirse seviniriz. Bakalım kaç kişi eskiden bu sanal oyuncak, sanal oyun, sanal hayvan, sanal yumurta, artık adı neyse ya, işte ondan oynayan varsa katılsın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.